Aslında Kiyosaki'nin dediği şöyle çok önemli bir şey var. Öğretilerinden bir tanesi bu da. Hepimiz okula gidiyoruz ve okullarda büyütülüyoruz ve okulun aslında amacı bizi hayata hazırlayıp hayatta nasıl para kazanabileceğimizi öğretmek, bir meslek edindirmek. Ancak herkes aynı okula gidiyor hemen hemen. Eğer çok böyle yüzde birlik, yüzde ikilik bir öğrenci diliminde değilseniz hemen hemen gittiğiniz okullarda alacağınız eğitim kalan Türkiye'nin doksan milyonuyla alacağınız eğitimin birebiridir. Şimdi şöyle bir mantık var. Eğer herkes de aynı şeyi öğrenirseniz bu sefer herkes de aynı şeyi biliyor olursunuz ve nasıl para kazanacaksınız? Yani okul çoğunlukla bize nasıl para kazanacağımızı çat pat öğretse de sonrasında bu parayı nasıl yöneteceğimizi hiç öğretmiyor.
Kesinlikle.
O nedenle Kiyosaki de diyor ki tamam elbette okula gidin, ben, ben de buna karşı değilim.
Kesin, orası kesinlikle.
Yani okul kesinlikle çok önemli bir yer. En azından sosyalleşmek için, yeni deneyimler edinmek için çok önemli bir yer. Ancak okula bağımlı kalmayın kendi finansal geleceğiniz için. Kendinizi bir yandan geliştirmek zorundasınız. Ve aynı zamanda finansal açıdan da kendinizi geliştirmek zorundasınız. Çünkü kendini geliştiriyorsun. Neden? Para kazanmak için. E tamam, para kazanmaya başladın ama bu sefer de finansal eğitimin yoksa bu parayı nasıl yöneteceğini bilmedikten sonra yine para bir şekilde elinden uçup gidecek. Kiyosaki'nin bu noktada söylediği şey şu. Para için çalışmayın. Parayı kendiniz için çalıştırmayı öğrenin.